Hepinize merhaba dostlar, ben Semih. Bugün sizlere Demonfall'da taş nefesini göstereceğim arkadaşlar. İlk skillimizden başlayalım. İlk skill adama böyle, yani nefesimizi fullleyelim. Böyle vuruyor, havaya kaldırıyor. yirmi beş vuruyor bu arkadaşlar. İkinci skillimiz böyle düz bir adama ş-, vuruyor. beş saniyede bir geliyor, iyi bu. Bir daha göstereyim ikinci skill'i. Ve iki on beş vuruyor arkadaşlar. İyi bence beş saniyede. Fight atarken işinize yarar. üç. Böyle vuruyorsunuz. Bu bittikten sonra bu skill düz vuruş atmaya devam edebiliyorsunuz. dörtte de öyle. Hatta göstereyim. Yani düz vuruş atıyorsunuz. Sonra skill'e basıyorsunuz. Tekrardan düz vuruş atabiliyorsunuz. Onu yapacaktım da adamın canı azmış. Son skill'imize geçelim. Bir tane adam bulalım. Arkadaşlar videoya like ve yorum atmayı da unutmayın. Çok sevinirim. Şöyle bir tane insan bulacağız ya. Çok mu zor? Bu arada arkadaşlar şey de gelecek. Moon. Az kaldı Moon almama. Moon gelince onu da göstereceğim. Bakın beş böyle. beş kırk iki vuruyor arkadaşlar. Çok vuruyor. Direkt yok ediyor. Mesela bir iki skill'e ölecek adam. Çok vuruyor çünkü. Arkadaşlar dördüncü skill'i söylemedim herhalde. Dördüncü skill de on beş yirmi civarı vuruyor. Totalde iyi vuruyor yani. Kısacası böyle. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Tekrardan like, yorum, bir de abone olursanız çok sevinirim. Görüşmek üzere. Bay bay.